Herkese merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Onur Duygu ben, FonTurkey YouTube kanalındasınız. Her hafta olduğu gibi bu haftada pazar günü haftanın fon karmasını inceleyeceğiz. Geçen haftanın gelişmelerini inceleyeceğiz ve beraber önümüzdeki haftaya bakıyor olacağız. Sizden ufak bir ricam var. Bu gibi içerikler için lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım hızlıca bakalım neler var, geçen hafta neler olmuş. Yoğun bir hafta, yoğun bir haftaya da giriyor olacağız önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla e, yatırımlar için önemli bir hafta olduğunu söylemek mümkün. Şimdi baktığımızda yurt dışı piyasalarda biliyorsunuz Amerika seçim süreci var. Amerika seçim süreci ve onun getirdiği belirsizlik, çünkü iki başkan arasında oldukça sıkı giden bir yarış var. Anketlerde bir Trump öne geçiyor, bir Harris öne geçiyor. Dolayısıyla hangisinin ön planda olacağını bilmiyoruz. İkisinin de farklı politikaları var. Dolayısıyla e, seçim oldukça önem kazanıyor. Burada risk almak istemeyen yatırımcıların çoğunlukla daha güvenli limanlara park ettiğini ve Amerikan tahvillerine ve altına yöneldiğini e, görüyoruz. O yüzden piyasalarda, borsalarda birazcık daha negatif bir havayı geçen hafta takip ettik. İki hafta üst üste kayıp olduğunu görüyoruz. S and P beş yüzde yüzde birin üzerinde kayıp var. Wall Street genel olarak negatif gittiğini söyleyebiliriz. Tabii geçen hafta bilançolar da vardı. Büyük, e, muhteşem yedili dediğimiz e, hisse senetleri ve e, Amerika hisse, Amerika borsasının bugüne kadar bu kadar kuvvetli gelmesini sağlayan o muhteşem yedi dediğimiz hisse senetlerinin beşinin bilançosu açıklandı. Meta, Microsoft, Apple, Google ve, ve Amazon'un bilançolarını takip ettik. Bilançolar beklentileri çok karşıladı mı derseniz çok karşılamadı. Bunların da negatif etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Sadece Google ve Amazon'un bilançosu iyi bir bilanço olarak geldi. Diğer bilançolar da fena olmamakla beraber beklenti tarafında veya yapay zekaya yönelik harcamalar tarafında e, yatırımcıları veya analistleri çok memnun etmediğini söyleyebiliriz. Ve seçim tarafındaki belirsizlikle beraber Amerika'daki korku endeksi V I X'in yükseldiğini, uzun zamandan beri bu korku endeksinde bu kadar ciddi bir yükseliş görmediğimizi de söyleyebiliriz. Geçen hafta e, tabii Amerika ekonomisine ilişkin veriler de vardı. Özellikle istihdam verileri, iş gücü piyasasına ilişkin veriler e, odaktaydı. Bunun yanında büyüme verileri ve enflasyon öncü gösterge niteliğindeki P C E dediğimiz, çekirdek P C E dediğimiz kişisel tüketim harcamaları verisi vardı. Bu üç veri de oldukça önemli e, veriler olduğunu söyleyebiliriz. E, genel olarak baktığımızda büyüme verisi beklentilerin altında iki nokta sekiz olarak açıklandı yıllık bazda. P C E verisi yıllık bazda enflasyonun bir tık daha beklentilerin üzerinde geldiğini gösterdi. E, istihdam verisi ise özellikle kasırga ve grevlerden dolayı bir zayıflamayı e, işaret etti. E, bu noktada e, piyasa etkisinin bu üç verinin diğer konulara göre birazcık daha hafif kaldığını söyleyebiliriz. Ama normal bir zamanda, seçimin dışında bir zamanda oldukça etkileyebilecek veriler olduğunu söylemek mümkün.
E, Fed'in faiz indirim beklentisi devam ediyor. yirmi beş baz puanlık indirim devam ediyor. Muhtemelen önümüzdeki hafta yirmi beş baz puanlık bir indirim gelecek. Yılın geri kalanında da elli baz puanlık bir indirim beklendiğini söyleyebiliriz. E, yurt dışı piyasalarda öne çıkan başka verilere baktığımızda Avrupa tarafında büyüme verisi ve enflasyon verisi geldi. E, beklentilerin üzerinde açıklanan verilerle Almanya tarafında da açıkçası sürpriz olduğunu söyleyelim. E, Avrupa Merkez Bankası'nın elli baz puanlık faiz indirim beklentisinin biraz zayıfladığını söyleyebiliriz. Orada da daha düşük bir e, faiz indirimi söz konusu olacak gibi gözüküyor. Global piyasaları ilgilendiren haberlerden bir tanesi de Asya piyasalarından geldi. İki tane olumlu haber aslında diye de değerlendirebiliriz. Bir tanesi Japon Merkez Bankası herhangi bir faiz artışına gitmedi. Biliyorsunuz bir önceki faiz artışı aslında o kara pazartesi dediğimiz beş Ağustos'u doğurmuştu. Bütün piyasalar negatif etkilenmişti. Diğer tarafta ise Çin'in özellikle ekonomisinin canlandığına dair veya canlanma eşiğinde olduğuna dair ilgili veriler geldiğini görüyoruz. Bu da olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Çin'in canlanması aslında bütün global ekonomiyi pozitif olarak etkiliyor. Bu da dolaylı olarak borsalara pozitif yansıyacaktır diye söyleyebiliriz. Yurt içine baktığımızda yurt içi piyasalarda en önemli gündem S and P'nin not artışı gelecek mi gelmeyecek mi, görünüm ne olacak o değerlendirmesiydi. Piyasa kapanışından sonra açıklanan değerlendirme sonrasında beklentilere paralel bir şekilde not artışının geldiğini gördük. Onun dışında görünüm pozitiften durağına çekti. Birazcık daha izlemek istiyor S and P diğer e, kredi derecelendirme kuruluşları gibi. E tabii bunun yansımalarını önümüzdeki hafta içerisinde göreceğiz ama tabii yeni haftada özellikle enflasyon verisi pazartesi günü açıklanacak ve enflasyon raporu sunumu oldukça önemli. Bundan sonra faiz indirim patikasını o, e, doğrudan etkileyecektir. E, o anlamda önümüzdeki hafta yatırımcıların gözü kulağının enflasyon verisi ve enflasyon raporu sunumunda olmasını beklemek gerekiyor. Öte yandan İTO tarafında, İstanbul Ticaret Odası tarafında gelen bir enflasyon verisi oldu ve bu enflasyon verisi beklentilerin azıcık üzerinde geldiğini söyleyebiliriz. Ne kadar enflasyona etki edecek onu göreceğiz. Ona da bakıyor olacağız. Borsa İstanbul haftayı e, ufak bir düşüşle kapattı. Teknoloji hisselerinin pozitif ayrıştığını görüyoruz ki haftanın fon karmasında teknoloji hisselerini ve BIST yüz dışı hisseleri daha fazla, daha ağırlıklı göreceğiz. Bir de tabii ki hem fonları hem mevduatı e, ilgilendiren stopaj artışını e, değerlendirmemiz gerekiyor. Stopaj fonlarda yüzde on olarak tekrar devam edecek.
yüzde yedi buçuk stopajdı. Bunu hafta içinde bol bol videolarda paylaştım. E, ilgili videolara bakabilirsiniz. Mevduatta da kısa vadelerde yedi buçuk olan stopaj yüzde ona çıkarıldı. Yani yedi buçuk stopaj yüzde on yapıldı şeklinde değerlendirebiliriz. Önümüzdeki hafta Amerika'da seçimler var. Fed faiz kararı var. İçeride enflasyon ve enflasyon raporu sunumu var. Oldukça önemli bir hafta. Volatilitenin artabileceği bir hafta. O yüzden birazcık daha güvenli limanlarda durmak önemli olabilir. Ya yeni pozisyon açmadan en azından bu gelişmelerin e, gidişatını izlemek önemli olabilir. Özellikle yurt dışı piyasalar için Amerika tarafındaki seçimin sonucu nasıl olacak? Ona göre nasıl bir ekonomi politikası olacak? E, hangi başkan gelecek? Kongre nasıl olacak? Bunlara bakmak gerekiyor. O yüzden yeni pozisyon açmadan biraz e, beklemek önemli olacaktır diye düşünüyorum önümüzdeki hafta için. Hadi gelelim e, bir fon karmasına bakalım. Geçen hafta defansta, orta sahada, kalede ve e, forvette hangi fonlar yer almış? Bu fon karmasını üretirken aslında e, gayet objektif bir şekilde haftanın en iyi performans gösteren fonlarını e, karmaya yansıtmaya çalışıyoruz. Burada e, kaleci tarafta para piyasası fonları, defansif tarafta düşük riskli fonlar, orta sahada hem düşük hem orta riskli, yani iki e, tarafı da oynayabilen fonlar, forvette ise ve atakta ise e, getirisi yüksek olan, riski yüksek olan fonları tercih ediyoruz ve yedekleri de ikinci sıralardakileri e, burada katmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla getiri sıralamasına göre oluşan bir fon dağılımını olarak değerlendirebilirsiniz. Tabii aynı türlerde birbirinden fazla fonu çok fazla almamaya, olabildiğince çeşitlendirme yapmaya da çalıştığımı söyleyebilirim. Şöyle bir e, baktığımızda kalede para piyasası fonunda Foneria Portföy'ün G O altı fonunu görüyoruz. Son birkaç haftadır iyi performans gösteriyor ve e, yatırımcılar için aslında risksiz ve güvenli liman olarak tercih edebilecekleri bir fon olarak karşımıza çıkıyor. Geçen hafta yedeklerdeydi Foneria. E, bu hafta G O altı e, as takıma seçilmiş gözüküyor. Diğer tarafta ikinci sırada ise yedeklerde ise Kare Portföy'ün para piyasası fonu K P P yer alıyor. Defans hattına baktığımızda aslında değişken fonlar, fon sepeti fonları ve özel sektör borçlanma araçları fonlarını görüyoruz. Atlas Portföy'ün A H U fonu, özel sektör borçlanma araçları fonu, şirketlerin çıkardığı bonoları, borçlanma araçlarını içeriyor. Bu dönemde dönem dönem bu fonlar para piyasası fonlarıyla başa baş veya para piyasası fonlarının üzerinde getiri sağlayabilir. Ama burada tabii içerideki Kağıt seçimi çok önemli. Onlara da kap üzerinden bakmak değerli. A H U uzun zamandır iyi yönetilen özel sektör borçlanma araçları fonlarından geçen hafta iyi getiri sağlamış gözüküyor. I J H, I C B C portföyün e, orta riskli, düşük orta riskli fon sepeti fonu olarak karşımıza çıkıyor. yüzde bir getiriyle beraber bu hafta defansta yer almış gözüküyor. E, iyi yönetilen fonlardan, aktif yönetilen fonlardan bir tanesi. Tabii tüm değişken ve fon sepeti fonları son dönemde borsadaki negatif e, seyirle beraber biraz negatif etkilendi. O yüzden aylıklara baktığınızda genelde para piyasası fonlarının altında olduğunu görüyoruz. Burada gördüğünüz çoğu fon bu şekilde. Ama uzun vadede e, piyasalar birazcık daha pozitife döndüğünde bu tarz fonlara da ihtiyacımız var. O yüzden bunları da mutlaka takipte bulundurmak önemli. E, iki kanatta baktığımızda defansta e, Q-Invest ve e, Q-Invest'in E I C ve E I B fonları var. Oldukça dağınık e, bir içeriğe sahip ve güzel bir çeşitlendirme olan fonlar. İkisi de e, değerli e, bir şey sunmuş gözüküyorlar, getiri sunmuş gözüküyor ve bir nokta beş ile bir nokta dört iki tarafta da getiri söz konusu. Orta saha ve forvete baktığımızda aslında birazcık daha geçen haftanın yansımasını görüyoruz. E, forvet tarafında ağırlıklı BIST yüz dışı fonlar, teknoloji fonları ve e, yeni şirketlerin, halka arz şirketlerinin e, hisselerini içeren fonları görüyoruz. T T E, I D H, T T E teknoloji içerikli, I D H iş portföyün BIST yüz e, dışı fonu. H R Z yeni bir fon, son dönemde iyi performans gösteriyor. Halka arz e, şirketleri hisse senedi fonu, aktif portföyün yeni çıkardığı bir fon. Kısa dönemde e, iyi bir performans gösterdi. Uzun vade için değerli fonlar bu fonlar. Yabancı yatırımcı eğer borsaya gelirse bir noktada e, daha büyük kağıtlara girme ihtimalini değerlendiriyoruz. Ama dönem dönem bu tarz BIST yüz dışı teknoloji veya yeni şirketlerin, enerji şirketlerinin fon içeren fonların da ön plana çıktığını söyleyebiliriz. E, dönemsel olabilir. O yüzden uzun vadeli olarak değerlendirenlerin bu fonları portföylerde değerlendirmesinde fayda var diye düşünüyorum. Yani e, her dönem bu şekilde öne çıkacakları diye bir kaide yok ama uzun vade düşünenler için bu tarz e, fonların da portföylerde bulundurulması değerli. E, uzun zamandan sonra özellikle hisse senedi fonlarının da yer alması oldukça önemli diye düşünüyorum. Ee, onun dışında hisse senedi fonlarının dışında altın fonunu görüyoruz. N A U, Neo Portföy'ün iyi yönetilen bir fonu, aktif yönetilen bir altın fonu. E, dönemsel olarak o geçişleri iyi yaptılar. Hem e, altın S bir hem borsa yatırım fonu hem de kıymetli madenler külçe altın arasında. Dolayısıyla iyi yönetilen bir fon olduğunu söyleyebiliriz. E, altın fonları arasında da son bir üç ay ve altı aylık dönemde de birinci sırada olduğunu görüyoruz. Bu hafta birazdan katılım e, fon karmasında da göreceğiz. Ağırlıklı külçe altın içerikli fonların ön plana çıktığını görüyoruz. N A U da şu an yüzde seksen civarında külçe altın içeriyor, onu da söylemek mümkün. Orta sahanın ortasına baktığımızda uzun zamandır görmediğimiz tacirler portföyü T C D ve strateji portföyün S V B'si. Bu iki fonda hisse ağırlıklı e, değişken fonlar, birazcık daha riskli fonlar. Hisselerdeki e, iyi performansla, özellikle BIST yüz dışı hisselerdeki iyi performansı yatırımcı, e, yatırımcılarına yansıtmış gözüküyorlar. Dolayısıyla ben BIST yüz dışı fon almak yerine birazcık daha dönemsel olarak aktif yöneten bir değişken fon alayım diyenler için bunlar da alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir e, yedeklere baktığımızda e, Garanti Portföy'ün e, BIST yüz dışı fonunu görüyoruz. Atlas Portföy'ün BIST otuz dışı fonunu görüyoruz. E, FIBA Portföy'ün altın fonu F I B'i görüyoruz. Ve T E B Portföy'ün e, çok çoklu varlık içeren fon sepeti fonu T C F'yi görüyoruz. Yedeklerde bu şekilde oluşmuş gözüküyor. Hızlıca katılım fon karmasına da bakalım. Sizlerden gelen e, talepler doğrultusunda katılım tarafının da fon e, karmasını oluşturduk. Burada da e, defansa baktığımızda, öncelikle kaleciye baktığımızda para piyasası ve kısa vadeli kira sertifikaları fonlarını görüyoruz. M P F aktif portföyün kısa vadeli kira sertifikaları fonu sıfır nokta sekiz getiri sağlamış gözüküyor. Yaklaşık kırk beş kırk altı bandında bir e, kar payı eşlenik getiri e, sunduğunu söyleyebiliriz. H P H hedef portföyün e, para piyasası katılım fonu, bunlar son dönemde çok artmaya başladı. Dolayısıyla e, katılım esaslı faizsiz yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için bu tarz fonları da değerlendirmek bence önemli. Defansa baktığımızda kira sertifikası fonlarını görüyoruz. Kira sertifikası katılım fonlarını görüyoruz. Burada İş Portföy'ün I A T, Garanti Portföy'ün G P F, Azimut Portföy'ün G L S ve Nurol Portföy'ün N J Y fonlarını görüyoruz. Aşağı yukarı aynı getirileri koymuş durumdalar ve ağırlıklı kira sertifikaları, sukuk içerdiklerini söylemek mümkün. Yedekte ise Q N B Finans Portföy'ün para piyasası katılım fonu P P K'yı görüyoruz. Burada da e, forvete bakarsak e, biraz önce N A U'da gördüğümüz gibi aslında külçe altın ağırlıklı e, katılım, altın katılım fonlarını görüyoruz. Burada en eskisi olan aslında K Z L, Kuveyt Türk Portföy'ün K Z L, hatta Kuveyt Türk üzerinden gram altında da alınabiliyor bu K Z L. Diğer tarafta görece daha yeni olan ama külçe altın içeriğiyle öne çıkan Garanti Portföy'ün Gol fonu var. O da yaklaşık üç nokta üç üç nokta dört getiriyi yaratmış gözüküyor. E, forvetlerde sağ sol tarafta baktığımızda birazcık daha küçük şirketler, yani BIST yüz dışı şirketleri içeren K T I Azim, Azimut Portföy ve K P U Kuveyt Türk Portföy. E, bu iki fon diğer e, katılım hisse senedi fonlarına göre birazcık daha BIST yüz dışı dediğimiz şirketleri, biraz daha büyüme odaklı şirketleri içerdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla oradaki alternatifleri arayanlar bu fonların içerisine bakabilirler, o şekilde değerlendirebilirler. Onun dışında e, orta sahada da yine hisse ağırlıklı Z C K, Ziraat Portföy'ün Çoklu Varlık Katılım Fonu birazcık daha hisse ağırlıklı. Q Invest'in P D D fonu ise birazcık daha sukuk kira sertifikaları ağırlıklı fon olarak karşımıza çıkıyor. E, bunlar da aslında güzel bir orta saha, hem defansif hem, e, hem de forvete katkı verecek Z C K gibi fonların olması oldukça değerli. Tabii bunları tekrar hatırlatalım. Bunlar geçen haftanın iyi getiri sağlayan fonları. Aynı getiriyi sürekli sağlayacak diye bir kaide yok ama geçen haftanın şöyle bir özetine baktığımızda bu fonların ön plana çıktığını görüyoruz. E, yedeklere bakarsak da Garanti Portföy'ün G K V'si, e, Kuveyt Türk Portföy'ün Altın Katılım Fonu K Z O'su, Global Portföy'ün G K F'si karşımıza çıkıyor. Burada da ağırlıklı hissedeki pozitif performansla beraber birazcık daha e, hem altın hem hissedeki performansı yansıtmış gözüküyorlar. Bu hafta gördüğünüz üzere ne e, fon karmasında ne de katılım fon karmasında yabancı fonları çok fazla görmüyoruz. Yurt dışı fonlar başta da söylediğim gibi birazcık daha negatif etkilenmiş gözüküyor. Özellikle Amerika seçim belirsizliğinden. Ama buradaki belirsizlikle beraber yavaş yavaş o tarafta da bir e, yukarı doğru gidiş tekrar başlayabilir. O yüzden portföylerde farklı varlıkları bulundurmak önemli. Altının gidişatı şu an için pozitif gözüküyor. Altın da tabii güvenli liman algısıyla beraber e, pozitif e, gitti. O da portföylerde ağırlıklı olarak yer alıyor. E, bu dönemde tabii özellikle şeyin artması, stopajın artmasıyla beraber birazcık daha e, hisse yoğun fonlara, hisse ağırlıklı değişken fonlara veya hisse senedi yoğun olarak gözüken arbitraj ve mutlak getirili fonlara girişlerin e, söz konusu olabileceğini söyleyebiliriz. Bu da borsada bir giriş yaratır mı yaratmaz mı? Yeni haftada bunu takip ediyor olacağız. E, benim bu hafta için anlatacaklarım e, bu şekilde. E, lütfen takipte kalın. E, beğeni ve e, paylaşımlarınızı bekliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi bir hafta ve bol kazanç diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.